Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, emsile dersimizin sekizincisiyle beraberiz. Bugün inşallah fiil-i muzari cehdi mutlak, fiil-i muzari cehdi müstağrak, fiil-i muzari nefi hal, fiil-i muzari nefi istikbal, bir de fiil-i muzari tekidi nefi istikbal fiillerini görmüş olacağız inşallah. Eğer dersimiz uzar gibi olursa tekidi nefi istikbali diğer derse bırakmış oluruz. Dersin durumuna göre hareket ederiz inşallah. Değerli kardeşlerim, fiil-i muzarinin çekimini yapmıştık. Fiil-i muzariyi hepimiz artık rahat bir şekilde çekebiliyoruz. Öyle ümit ediyoruz. Bir çekim yapalım beraberce. Yansuru, yansurani, yansurune, tensuru, tensurani, yansurne, tensuru, tensurani, tensurune, tensurine, tensurani, tensurne, ensuru, nensuru. Biz fiil-i muzarinin üzerine bazı edatların gelebileceğini söylemiştik. Mesela demiştik ki sin ve sevfe gelir. Mesela seyensuru, seyensurani, seyensurune gibi veya sevfe yensuru gibi, sevfe yensurani gibi gelir. Bu sin ve sevfe fiil-i muzarinin harekelerinde herhangi bir değişiklik yapmaz. Ancak anlam olarak gelecek manası verir. Sinde yakın gelecek manası vardır. Seyensuru dediğimiz zaman çok yakında yardım edecek. Sevfe yensuru dediğimiz zaman ileride yardım edecek anlamı olduğunu söylemiştik. Fiil-i muzarinin başına lem, lemma, emir lamı, liyensur diyoruz ya, bir de nehi lası, la yensur, la tensur gibi. Bu dört tanesi fiil-i muzarinin başına geldiği zaman hareke olarak sonunu cezmederler. Mana olarak da bazı farklılıklar yaparlar. Şimdi biz özellikle lem dahil olduğu zaman fiil-i muzarinin başına lem dahil olduğu zaman biz ona artık fiil-i muzari cehdi mutlak diyoruz. Şöyle not vardı, ona bakalım. Fiil-i muzari cehdi mutlak. Geçmiş zamanda olumsuzluk ifade eden bir kalıptır. Geçmiş zamanda bir olayın meydana gelmediğini ifade eder. Lem bitiştiği fiil muzaride üç değişikliğe sebep olur. Bunlar önemli. Evet, lem bitiştiği fiil muzaride üç değişikliğe sebep olur. Yani lem yansurun yansuru'dan üç farkı varmış. Onu söylüyor bize. Birincisi zamanını geçmiş zamana çevirir. Zamanı geçmiş zamana çevirir. Yansuru yardım eder. Ne zaman? Şimdi veya ileriki zamanda. Lem geldiği zaman ne oluyor? Zaman geçmiş zaman oluyor. Bir. İkincisi olumsuzluk manası katar. Yansuru yardım eder. Olumlu bir manadır. Lem geldikten sonra olumsuz bir mana olur.
O zaman nasıl mana olacak? Hem geçmiş zaman hem de olumsuz mana. Lem yensur yardım etmedi. Lem yansur yardım etmedi. Lem ensur ben yardım etmedim. Lem nensur biz yardım etmedik. Mana yönünden anlaşıldı. Bir de dahil olduğu üçüncü değişiklik, dahil olduğu fiil-i muzari'nin son harfini cezmeder. Cezmeder ne demek? Cezmeder şu demek. Yani nun olmayan beş sırada yensuru, tensuru, tensuru, ensuru, nensuru. Yani yensuru, tensuru, tensuru, ensuru, nensuru. Bunlarda nun yoktu hatırlıyorsanız. Yensuru, tensuru, tensuru, ensuru, nensuru. Bunların son harekelerini cezim yapar. Mesela burası neydi? Yensuru. Lem yensur olur. Tensuru, lem tensur olur. Lem tensur, lem ensur, lem nensur olur. Peki diğerlerinde ne yapar? Şurayı da okuyalım. Cemi müennes yani yensur ne bir de tensur ne. Yensur ne bir de tensur ne. Bu iki nun hariç diğer nunları düşürür. Şu cemi müenneslerin, iki cemi müennesin yensur ne bir de tensur ne nunları kalıyor. Şöyle aklınızda kalsın. Kadınların nunlarının dokunulmazlığı var. Bunu böyle aklınızda kalsın bir espri olarak da. Geri kalan tesniyelerdeki nunlar, şuradaki nun bir de cemi müzekkerlerdeki nunlar da düşermiş. Mesela biz bu bilgiye göre şimdi bir çekim yapalım. Kitaba bakmadan bu bilgiye göre bir çekim yapalım. Yansuru idi. Lem yansur, lem yansura, lem yansuru. Bakın nunlar gitti. Lem tensur, lem tensura, lem yansurne. Nunlar duruyor. Lem tensur, lem tensura, lem tensuru, lem tensuri. Bakın lem tensuri neydi aslında burası? Evet, lem tensuri, lem tensura, lem tensurne. Burada da nun duruyor. Lem ensur, lem nensur şeklinde çekimini yapacağız inşallah. Şimdi fiil muzari cehdi mutlağın çekimine bakalım kitaptan. El emsiletül muttaridetu min ma'lumi cehdil mutlak. Cehdi mutlağın malumunun çekimleri emsile-i muttaride. Evet, emsile-i muttaridenin ne olduğunu ta baştan beri söylüyoruz. Birbirine benzeyen misaller anlamında. Lem yansur. Burası lem yansur. Fiil-i muzari cehdi mutlak. Binayı malum müfret müzekkeri gaib manası yardım etmedi bir gaib er geçmiş zamanda. Lem yansura, bakın nun gitti. Yansura neydi burada? Fiil-i muzari cehdi mutlak binayı malum tesniye müzekker gaib manası yardım etmediler. Yardım etmediler. İki gaib erler geçmiş zamanda. Lem yansuru, bakın nun burada da gitti. Fiil-i muzari cehdi mutlak binai malum cemi müzekker gaib manası yardım etmediler. Cemi gaib erler geçmiş zamanda.
Lem tensur, şu müennes parmağa geldik. Fiil-i muzari cehdi mutlak, binai malum, müfret müennes gaibe manası yardım etmedi bir gaibe hatun geçmiş zamanda. Lem tensura, bakın nunlar yok tesniyelerde. Fiil-i muzari cehdi mutlak, binai malum, tesniye müennes gaibe manası yardım etmediler iki gaibe hatunlar geçmiş zamanda. Lem yensur ne? Bakın nun kaldı burada. Ben fiil-i muzari anlatırken söylediğimi hatırlıyorum. Buradaki nun zamirdir. Ondan dolayı hasfedilmez. Diğer nunlar i'raptır. İrap değişebilir. Onu avamilde göreceğiz inşallah. Yani burada e, çok kadınlar olduğunu gösteren şu nundur. Dolayısıyla bunu kaldırırsak faili kaldırmış oluruz. Ama burada lem tensura dediğimiz zaman burada iki kişi olduğunu gösteren şu eliftir. O kalkmaz. Diğeri i'raptır. Evet, devam edelim. Lem yensurne fiili muzari cehdi mutlak binai malum cemi müennes gaibe manası yardım etmediler cemi gaibe hatunlar geçmiş zamanda. Lem tensur fiili muzari cehdi mutlak binai malum müfret müzekker muhatap manası yardım etmedin sen bir hazır er geçmiş zamanda. Lem tensura fiili muzari cehdi mutlak binai malum tesniye müzekker muhatap manası yardım etmediniz sizler iki hazır erler geçmiş zamanda. Lem tensuru, bakın burası, burada görülmesine aldanmayın. Lem tensuru zaten bu parmaklı bir şekilde çekimde kitapta var. Oradan da faydalanabilirsiniz. Evet, lem tensuru şurası. Fiili muzari, şöyle diğer bölümü de alalım. Fiili muzari cehdi mutlak binai malum cemi müzekker muhatap manası yardım etmediniz sizler cemi hazır erler geçmiş zamanda. Lem tensuri. Bakın burası tensurine idi. Fiili muzarideyken tensurine idi. Lem geldi, nun gitti. Lem tensuri fiili muzari cehdi mutlak binai malum müfret müennes muhataba manası yardım etmedin sen bir hazıra hatun geçmiş zamanda. Lem tensura fiili muzari cehdi mutlak binai malum tesniye müennes muhataba manası yardım etmediniz sizler iki hazıra hatunlar geçmiş zamanda. Lem tensurne. Bakın burada da yine cemi müennes nunu duruyor. Lem onu götüremedi. Fiil-i muzari cehdi mutlak binai malum cemi müennes muhataba manası yardım etmediniz sizler cemi hazıra hatunlar geçmiş zamanda. Lem ensur sonu cezim oldu gördüğünüz gibi. Fiil-i muzari cehdi mutlak binai malum nefsi mütekellim vahde manası yardım etmedim ben geçmiş zamanda. Lem nensur fiil-i muzari cehdi mutlak binai malum nefsi mütekellim ma'al gayr manası yardım etmedik biz geçmiş zamanda şeklinde böyle malumu okumuş olduk.
Şimdi gelelim meçhulüne. Bakın burada parmakla çekimini zaten yapmışlar. Burada ufak bir, bir iki bilgi de var. Zaten meçhulü biliyoruz. Yani yensurunun meçhulünün yunsaru olduğunu biliyoruz. Onu da bir çekelim. Yunsaru, yunsarani, yunsarune, tunsaru, tunsarani, yunsarne, tunsaru, tunsarani, tunsarune, tunsarine, tunsarani, tunsarne, unsaru, nunsaru. Meçhulünü nasıl yapıyorduk? Burası bakın yensuru idi. Bunu zammeliyoruz ilk harfi. Sondan bir öncekinde fethalı yapıyoruz. Bu şekilde meçhul yapıyoruz. Şimdi lem yansur yardım etmedi demiştik. O zaman buna ne diyeceğiz meçhul olduğuna göre? Yardım olunmadı. Lem yunsar fiili muzari cehdi mutlak binai meçhul müfret müzekker gaib manası yardım olunmadı bir gaib er geçmiş zamanda. Bunun altını okuma ihtiyacı duymuyorum. Çünkü yardım olunmadılar iki gaib erler, yardım olunmadılar cemi gaib erler şeklinde devam ediyor. Aynı şeyi tekrar gibi olacağından ders uzamasın. Zaten siz bunun artık mantığını öğrendiniz. İnşallah kendiniz bu şekilde bunları tekrar edin. Yani ben tekrar etmiyorum diye siz tekrar etmemezlik yapmayın. Bunun mutlaka antrenman olması gerekiyor. Devamlı olarak dilimizi alıştırmak için, iyice yerleşmesi için e, tekrar etmemiz gerekiyor. İlimde tekrar şarttır. Beyinde bir e, durum varmış. Şöyle bir durum. Mesela siz bir şeyi öğrendiniz. Onu aldınız. Hani bilgisayar bilenler bilirler, RAM var orada. Geçici hafıza. Orayı geçici hafızaya alıyormuş. Siz onu ertesi gün bir daha tekrar ederseniz biraz tutmaya başlıyormuş. Daha tekrar ettikçe tutuyormuş. Ama siz bir şeyi bir kere öğrendiniz veya dinlediniz ama sonradan tekrar etmediniz. Diyormuş ki beyin artık bu bilgi çok önemli bilgi değil. Bakın tekrar etmiyor diye onu hafızadan siliyormuş. Böyle bir şey de var. Ee, onun için devamlı tekrar, devamlı tekrar hem de farklı fiillerle beraber bunu yaparsak inşallah güzel olur. O zaman biz şöyle yapalım. Bu meçhulünün de çekimini yapalım. Başka bir fiilden yapalım. Mesela ketebeden yapalım. Lem yükteb, lem yükteba, lem yüktebu, lem tükteb, lem tükteba, lem yüktebne, lem tükteb, lem tükteba, lem tüktebu, lem tüktebi, lem tükteba, lem tüktebne, lem ükteb, lem nükteb. Aynı zamanda bize dudak egzersizi, diksiyon çalışması da yaptırmış oluyor bu. Diksiyon çalıştıranlar öyle yapıyorlar. Ağız hareketlerini falan güzel bir şekilde bize diksiyon dersi bu yapıyor. Başka bir şey daha çekelim. Hem malumunu hem meçhulünü çekelim. Hangisi olsun? Mesela fetaha fiili olsun. Fetaha fiili. Fetaha fethetti, açtı anlamında. Yeftehu lem yeftah.
Lem yeftah, lem yeftaha, lem yeftahu, lem teftah, lem teftaha, lem yeftahne, lem teftah, lem teftaha, lem teftahu, lem teftahi, lem teftaha, lem teftahne, lem eftah, lem neftah. Lem eftah ne demek? Ben açmadım. Biz açmadık. Meçhulü çekelim. Lem yüftah. Bakın yeftahu, yüftah. Lem yüftah, lem yüftaha, lem yüftahu, lem tüftah, lem tüftaha, lem yüftahne, lem tüftah, lem tüftaha, lem tüftahu, lem tüftahi, lem tüftaha, lem tüftahne, lem üftah, lem nüftah şeklinde böyle çekimler yapalım farklı fiillere. Benim bile çekim yapmaya yapmaya böyle dilim zorlanıyor bunları çekerken. Şimdi lemma'ya geldik. Fiili muzari cehdi müstağrak. Onunla alakalı da şöyle bir bilgi yazdım buraya. Onu sizinle paylaşayım. Fiili muzari cehdi müstağrak lem gibidir bu. Yalnızca bu olumsuzluk kayıtlıdır. Henüz manası ifade eder. Cehdi mutlaktan farklı, henüz yardım etmedi ama hala yardım etme ihtimali var anlamındadır. Bir de cehdi müstağrak demek geçmişi tamamen kaplayarak yardım etmediğini söylüyoruz. Lem yansur dediğimiz zaman yardım etmedi. Ne zaman? Biraz önce etmedi ama ondan önce etmişti. Dün yardım etmedi ama ondan önceki gün yardım etmişti gibi anlamlar çıkar. Bir kayıt yok. Ama lemma dediğiniz zaman henüz şimdiye kadar bir yardım görmedik anlamında. Ama burada bir beklenti var tabii. Henüz yardım etmedi ama etmesini bekliyoruz gibi bir anlam var. Hareke olarak hiçbir fark yok. Sadece mana olarak ne yapıyoruz? Henüz yardım etmedi diyoruz. Buradan şöyle lemma yansur, lemma yansura, lemma yansuru, lemma tensur, lemma tensura, lemma yansurne, lemma tensur, lemma tensura, lemma tensuru, lemma tensuri, lemma tensura, lemma tensurne, lemma ensur, lemma nensur. Lemma ensur, ben henüz yardım etmedim anlamında. Meçhul olsa lemma unsar, ben henüz yardım olunmadım. Şuna bakalım mesela. Lemma tensur, henüz yardım etmedi bir gaibe hatun. Lemma tunsar, henüz yardım olunmadı bir gaibe hatun şeklinde söylüyoruz. Evet, bunun çekim olarak lemden hiçbir farkı yok ama biz egzersiz olarak yine inşallah bunların çekimlerini yapalım ve dersimize şöyle devam edelim. Ne ile devam edelim? Sırada fiili muzari nefi hal var. Fiili muzari nefi hal. Buradaki bir şey evet yazdık. Şimdiki zamanda olumsuzluk. Şimdiki zamanda olumsuzluk manasını ifade eder. Yapılması gereken sadece fiil-i muzarinin başına ma harfini getiririz. Peki ne gibi etki yapar bu ma? Ma yansuru nefi hal.
İki etki yapar. Zamanı şimdiki zamana çevirir. Normalde yansuru dediğimiz zaman ne anlaşıyorduk? Şimdiki zaman veyahut da ileriki bir zaman manası vardı. Ama ma geliyorsa kesinlikle şimdiki zaman anlamında oluyor. Hareke olarak hiçbir değişiklik yapmıyor. Buna dikkat edin. Hareke olarak hiçbir değişiklik yok. Bir de olumsuzluk manası katıyor. Evet, zamanı şimdiki zaman olarak netleştiriyoruz. Çünkü şimdiki zaman ileriki zaman ihtimali vardı. Bir de manayı olumsuz yapıyoruz. Hareke olarak hiçbir değişiklik yapmıyoruz. Hemen bakalım. Ma yansuru, ma yansurani, ma yansurune, ma tensuru, ma tensurani, ma yansurne, ma tensuru, ma tensurani, ma tensurune, ma tensurine, ma tensurani, ma tensurne, ma ensuru, ma nensuru. Bakın hareke olarak hiçbir değişiklik yok. Mana olarak ne yapacağız? Bakalım hemen şuradan okuyalım. Ma yansuru, fiili muzari nefi hal, binayı malum, müfret müzekker gayip manası yardım etmiyor. Şimdiki zaman diyoruz ya, yardım etmiyor, hem de olumsuz. Yardım etmiyor bir gaip er şimdiki halde. Tesni olduğu zaman yardım etmiyorlar iki gaip erler geçmiş zamanda. Yardım etmiyorlar cemi gaip erler geçmiş zamanda. Yardım etmiyor bir gaibe hatun şimdiki halde. Mesela muhataba geçtiğimiz zaman ma tensuru fiili muzari nefi hal binayı malum müfret müzekker muhatap manası yardım etmiyorsun sen bir hazır er şimdiki halde. Yardım etmiyorsun sen bir hazır er şimdiki halde. Yardım etmiyorum ben, yardım etmiyoruz biz gibi mana vermiş oluyoruz. Evet, bunun da çekimi kolay. Kolay ne kelime yani fiili muzari'nin hiçbir farkı yok. Sadece yardım ediyor veya edecek diyorduk. Burada yardım etmiyor ifadesini kullanıyoruz. Meçhulüne geçtiğimiz zaman bunun, bugün parmaklar burada da varmış. Meçhulüne geçtiğimiz zaman yine yunsaru, ma yunsaru. Mana ne olacak? Yardım olunmuyor bir gaip er şimdiki halde. Yardım olunmuyor iki gaip er şimdiki halde şeklinde mana vereceğiz. Bunu da tekrar etmenin vakit kaybı olacağını düşündüğüm için, yani ders açısından. Normalde çekim yaparken vakit kaybı olmaz. Siz bol bol çekim yaparsınız inşallah ama ders açısından çok fazla uzatmış olmayalım. Evet, nefi istikbale geldik. Ona da bakalım. Nefyi istikbal olumsuz gelecek zaman. Şöyle düşünün. Ma yansuru, la yansuru. İkisi de hiçbir hareket değişikliği yapmıyorlar. Peki ne yapıyorlar? Ma yansuru'da da olumsuzluk var. La yansuru'da da olumsuzluk oluyor. Ma yansuru şimdiki zaman, la yansuru gelecek zaman. Yani ma yansuru ile la yansuru arasındaki tek fark birisi şimdiki zaman, birisi gelecek zaman. Hiçbir fark yok. Mana verirken nasıl vereceğiz? Ona da bakalım hemen.
Şurada la yansuru fiili muzari nefi istikbal binay malum müfret müzekker gaib manası yardım etmeyecek. Ma yansurda ne diyorduk? Yardım etmiyor. Bunda yardım etmeyecek bir gaib er gelecek zamanda. Aslında bu çekimler yani cehdi mutlak, cehdi müstağrak, nefi hal, nefi istikbal, tekidi nefi istikbal, emri gaib, nehi hazır gibi, nehi gaib, nehi hazır gibi olan çekimler ayrı bir fiil değildir biliyorsunuz zaten. Bunlar fiili muzaridir. Fiili muzarinin başına edat gelir. Bazı değişiklikler yapar. Bu şekilde bilelim bunu. Ama tabii çekim yapıp iyice yerleştirmek de güzeldir. Evet, yardım etmiyor diyorduk. Yardım etmeyecek. Bunu unutmayalım. Yardım etmeyeceksin sen. Yardım etmiyorum ben gibi böyle bunun da manalarını inşallah ve çekimlerini yapmış olalım. Meçhule geldiğimiz zaman yardım olunmayacak bir gaip er şeklinde. Yardım olunmayacak bir gaip er, iki gaip er, işte üç gaip er gibi böyle mana vermiş olacağız. Bunun üzerine de durmuyorum. Biz hemen devam edelim. Evet, neye geldik? Burada tekidi nefi istikbale geldik. Onu da söyleyelim mi, söylemeyelim mi? Onda kalalım. Çünkü bunda biraz teferruat var. En ve len ikisi de fiil muzari nasb edenlerden. Biraz onlar üzerine durmamız gerekebilir. Şöyle yapalım. Bir dahaki ders tekidi nefi istikbal, emri gaib, nehi gaib, emri hazır, nehi hazırı inşallah yapmış olalım. O da dokuzuncu ders olur. onuncu derste de diğer isimleri yapmış oluruz. on birinci derste de en sonki bu taaccüp fiillerini yapmış oluruz. İnşallah on bir derste böylece bitirmiş oluruz. Şimdilik Allah'a emanet olun ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.